Pek arkadaşlar bunlar camiye okul tatili olmuş ya, camiye gelen çocuklar.
Ya bir yere otur Yusuf Allah aşkına, gezme ya.
Bu da bizim camiyenin hocası Kenan Hoca.
Gezme bunun içini. Otur bir yere.
Çöpte mofte işte böyle yesin çocuklar.
Laz dayi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ya bir şey değil, beni deme abi, beni deme, beni deme abi, beni deme.
Allah niyetini kabul etsin. Allah razı olsun.
Beni deme abi. Sebile yesin.
Aynen öyle. Kolay, kolay okuyacak.
Köyümüzü olan çocuklar, bak köyümüzü olan çocuklar. Bak gelin, değil mi? Ka- ne kadar okuyor bunlar?
Aynen öyle.
Sabah kaçta geliyor?
Sabahtan oraya kadar, dokuzdan on ikiye namazda kılarız beraber.
Dokuzdan ona kadar en azından çocuklar ders öğreniyor.
on ikiye kadar, on iki, on bire kadar öğle namazında kılarız.
He, öğle namazında kılaylar. Bütün mahallede olan çocuklar başka köyden de gelebilirler de sıkıntı yok ki.
Gel aynen öyle, aynen öyle. Her namazdan sonra dondurma var.
Nereden isteseler oradan.
Merak etme, anlayamam.
Ha, her namazdan sonra da dondurma var bak.
Merak etme. Doymayan var mı çocuklar?
Her namazdan sonra da dondurma var.
Doymayan. Yusuf'a.
Ye ye ye.
Dediği verin dediğim. Bekle al gideyim. Daha daha. Bekle bir sipariş var.
Güzel bir şey arkadaşlar.
Tabii ki de.
Bu Kenan Hoca, bu, bu da bu da hep. Senin ismin neydi? Mustafa mı? İsmin Mustafa mıydı?
Emre, Emre.
Ha, bu da Emre. Bu da Emre Hoca.
Orada Davut Hocam var çok başında.
Ha bak bu da var. Davut Hoca senin çöpbaşın hocası mısın? Ha bak bu da, da. Ulan şimdi diyeceksiniz ki lan camiye gitmemiş misin?
Hani yemeğin nerede?
Onu tanımayasın da o az daha yukarı olan camiye yani, anladın mı?
Emre, Tamam.
Yoksa camiye gidiyoruz arkadaşlar, yanlış anlamayın. Yetti de.
Yetmez oğlum, fazla fazla, fazla fazla.
Olsun olsun.
Arttı, arttı, Laz dayi arttı bu.
Siz çocuklara verdin mi?
Vereceğim onları da, onları götüreceğim şimdi.
İyi hadi bakalım.
Aha. Çocuklar başka almayan var mı? Yemek isteyen başka, doymayan.
Oo. Arkadaşlar görüşürüz.
Doymayan parmağını kaldırsın.
Allah'a emanet olun.
Yarım ekmek mi?
Kapat.